Burayı sevecek miyim sence kuzen?
İzmir çok güzeldir.
Simirni. İsim nereden geliyor acaba?
Amazonların lideri bir kadından.
Bak sehir şimdi ilgimi çekmeye başladı işte.
Leon, seni tekrar üniforma içinde görmek ne kadar güzel Leon. İşte sana yakışan kıyafet bu.
Emrinizdeyim kumandan.
Alexi,
Seni de görmek çok güzel baba.
yalnız seni uyarayım Leon. Simirni senin bildiğin Simirni değil artık.
Ne manada kumandan?
Babam meşhur demir yumruğundan söz ediyor sanırım.
Başı boşluğa son verdim diyelim. Ama daha yapacak çok işimiz var Leon. Mesela Halit İkbal denen bir yazar bozuntusu var imiş. Senden onu araştırman istenmiş.
Evet, kendisini yakalayamadık.
Şimdilik. Savaşta silah yerine kalemiyle savaşmaya çalışan bir korkak sonuçta.
Kalemini küçümsüyorsunuz ama sizi korkutmayı başarmış.
Bunlar askerlerin anlayabileceği stratejik konular. Alexi.
Strateji. Ne parlak bir laf. Aile saadetimizi yaşadığımıza göre izninizle.
Leon, Alexi'yi biliyorsun. Ona göz kulak ol.
Emredersiniz.
Vazifenize döndüğünüzü bilmiyordum Teğmen.
Üniforma bu kadar yakışan birinin üniformayı çıkarması hata olur. Alexi.
Kuzenim.
General Filipos'un oğlu musunuz?
Şu Yunan ordusunun gözbebeği Türk general. Ününüz Atina'ya kadar ulaştı. Vasil'in ihanetini siz ortaya çıkarmıştınız. Size teşekkür mü etmeli yoksa kızmalı mıyız? Ne dersin kuzen?
Bir hain yakalandıysa tek yapmamız gereken teşekkür etmek.
İşte gerçek bir asker. Konu babası bile olsa kılı kıpırdamıyor.
Simirne'ye hoş geldiniz.
Evet, çok e, güzel bir şehir. Limana ayağımızı bastık, kendimizi bir kız kavgasının ortasında bulduk. <laughs> Simirni'nin kızları dedikleri kadar güzel. Ama bir o kadar da çirkefmiş.
Önemsiz bir şeydi.
Önemsiz mi? Bütün şehri birbirine kattılar. Çantalar filan, uuu, hepsi havada uçuştu.
Eğer lüzum gördüyseniz tutuklasaydınız Teğmen Leon. Asayiş, ehemmiyet verdiğimiz bir husus biliyorsunuz.
Dedim ya, önemsiz bir şeydi general.
İsimleri de neydi? Ha, Hilal, Yıldız, Semu ne banal. Derdi ne bu adamın he?
Ne yaptın? Neredeler?
Ne istiyorsun be?
Sen benim neyi sorduğumu biliyorsun. Nerede mektuplarım?
Mektupların nihayet işe yarıyor.
Allah belanı versin. Allah belanı versin!
Allah senin belanı versin.
Bıktım artık senden, bıktım.
Bıraksaydım gitseydim o zaman. Ben hepinizden bıktım.
Neyin varsa parçalayacağım, görürsün.
Gel, gel buraya dedim sana.
Neyin varsa parçalayacağım. Göreceksin sen, evden çıkmayan sistem bulamayacaksın.
Yapamazsın.
Bırak beni dedim.
Yapamazsın.
Bırak parçalayayım.
Bir tatlı ömür gibi gitmeye niyetlendin. Ayrılık atına eğer vurdun inadına. Ama bizi unutma, hatırla.
Tikanis. Kapı çalmayı öğrenmen lazım Alexi. Evde değiliz.
Sıkıldım ben. Hadi kalk. E, rehberlik yap bana. Simirni'yi gezdir. Bu umumhane diyorlarmış hani, oralardan başlayabiliriz.
Sen beni anlamadın galiba. Alexi, burası karargah. Ben askerim. Öyle her istediğim vakit çıkamam gezmeye.
Babamla anlaştığınız bir diğer konu da sıkıcılığınız. Ya bir şey sormak istiyorum kuzen. Sıkıcı olduğunuz için mi askersiniz, yoksa asker olduğunuz için mi sıkıcısınız?
Alexi. Alexi. Bir taşkınlık yapma sakın. Seni tutuklamak zorunda kalmak istemiyorum Endaksi.
Türkleri tutuklayacaksın Teğmen, Yunanları değil. Taleme.
Limandaki rezaleti hanginiz izah edeceksiniz?
Al işte. Leon yememiş, içmemiş, yetiştirmiş.
Neyin kavgasını ediyorsunuz aranızda?
Seni alakadar etmez. Ablamla aramızda bir mesele.
Sizin aranızda olan şeyler beni alakadar eder küçük hanım.
Seni alakadar eden tek şey Yunan'a etmek.
Sen ne diyorsun Güzel? Sen ne diyorsun?
Ne yapıyorsun?
Kendine gel!
Keşke annem yerine cenazeydi.
Bırak! Ya ananın adını ağzına alma! Bırak!
Dur, neden kavga etmek istediğimizi bilmek mi istiyorsun?
Ananın adını bir daha ağzına almayacaksın!
Söyleyeyim o zaman. Ben Ali Kemal'e kaçacaktım Atina'ya.
Ne?
Hiç fark etmedin değil mi? Hiç fark etmedin. Birbirimize aşık olduğumuzu görmedin değil mi? Ali Kemal bana yıllardır aşık. Ben de ona aşığım. Oldu mu? Ha? Öğrendim şimdi neden kavga ettiğimizi. Şimdi git istediğin savaşı kazan artık. Aileni kaybettin sen. Babaanne. Babaanne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.